Ve Kurtuluş'un beşiği Ertuğrul Gazi Han huzurunda var olsun töremiz, kutlu olsun nöbetimiz.
Amin.
Yürüyün alpler, yürüyün.
Ay maşallah, boylara bak be.
Alpler, yeryüzünü deşip ateşe savaş girer. Nerede zulme uğrayan varsa yardımına gider. Zalimin önünde kat al, kat al bilmeyen, Allah'tan başka ilah bilmeyen. Atamız Oğuzhan oğlundan, Külhan neslinden, Kayı boyundan, Gündüz oğlu Ertuğrul Gazi Han huzurunda nöbet devret.
Nöbetimiz kutlu, davamız çetindir. Sancağımız dalgalansın, töremiz yaşasın. Nöbetimiz kutlu, davamız çetindir. Sancağımız dalgalansın, töremiz yaşasın.
Yolun yolundur, başım yoluna fedadır. Gayrı tuttur Ömer, bendedir karındaşım.
Yolun yolundur, başım yoluna fedadır. Gayrı kutlu nöbet, bendedir karındaşım.
Alpler! Sırrımız iman, sünnetimiz adalet, hedefimiz nizam-ı alemdir. Yürüyün alpler, yürüyün.
Böyle hemen açalım arkadaşlar. Hemen açalım. Alplerin şöyle kocaman yürekten bir alkış alalım.